Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
ATV ekranlarına, futbol şölenine, Ziraat Türkiye Kupası heyecanına bir kez daha hoş geldiniz. Dünyanın en güzel stadı deniliyor bu stada. Güzel İstanbul'un, güzel Türkiye'nin o dünya harikası Boğaz'ın hemen kenarında Tüpraş Stadı ve Beşiktaş taraftarı da Göztepe taraftarı ile birlikte bu güzelliğe güzellik kattı. İlk düdük, Beşiktaş Göztepe mücadelesi başlıyor. İstanbul'da Tüpraş Stadı'nda Ersin uzun gönderdi. Baskı var orada. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu, top direkten dışarıya gitti Muçi. Beşiktaş gole çok yaklaştı. İşte burada Muçi aldı topu. Baktı kaleye, vurdu. Üst direkten top out'a gitti. Rafa Silva'nın pası. Gedson Fernandes sol tarafta Muçi. Topla ceza alanına girdi. Muçi şık hareketler dışarıya. Gedson Fernandes sekti top defanstan. Muçi hareketlendi. Muçi vurdu. Ortadan döndü. Beşiktaş bir kez daha gol aradı. Şimdi defans arkasına. Ceza alanında tehlike, top dışarıya gitti. Masuaku. Muçi sol tarafta top istiyor. Masuaku çok uzaktan vurdu Arda. İki güzel hareket. Pjanic'in orada baskısı var Tayyip Talha'ya. Şimdi Masuaku uzun gönderdi. Muçi'nin olduğu bölgeye Arda bir an tereddüt etti. Arda, Muçi top önünde kaldı. Muçi içeriye çevirdi. Kale boş ama o noktada hiçbir Beşiktaşlı yok. Chamberlain. Svensson. Svensson Rafa Silva'yı düşürdü. Rafa Silva topla buluştu. Rafa Muçi'yi topla buluşturdu. Muçi vurdu, defanstan döndü. Svensson dışarıya. Masuaku. Rafa Silva'nın pası. Muçi topla buluştu. Muçi gidiyor. Muçi ceza alanına. Muçi vurdu. Top ağlarda gol! Dakika 30. Beşiktaş Göztepe karşısında 1-0 öne geçiyor. Rafa Silva'nın harika pası. Muçi böyle hareketlendi. Böyle girdi ceza alanına. Böyle vurdu. Muçi ile golü buluyor Beşiktaş.
Kafayla indirilen top. Ceza alanında tehlike, gözler Atilla Karaoğlan'da. Kırmızı kart. Kırmızı kart çıktı. Penaltı, kırmızı kart. Hayır. Ceza sahası dışında serbest vuruş, kırmızı kart. İzliyoruz pozisyonu. Tayyip Talha bu hareketi sonrasında kırmızı kart görüyor. Beşiktaş 10 kişi. Dakika 36. Serbest vuruş kullanacak Göztepe. İşaret geldi. Romulo, top ağlarda gol! Dakika 39. Romulo attı, 1-1 oldu. Göztepe eşitliği yakalıyor Beşiktaş karşısında İstanbul'da deplasmanda. İşte Göztepe'nin beraberlik golü. Romulo Ersin'i mağlup ediyor. Ersin üzgün. Skor 1-1. Joe Mario kenara geliyor. Rashica'ya geldi o top. Şimdi Gedson Fernandes. Gedson Fernandes çok hızlı. Sağ taraftan gidiyor Gedson Fernandes. 3 oyuncu peşinde. Gedson Fernandes top arkasında ceza sahasında yerde. Maçın hakemi hayır diyor. Dışarıda diyor. Sarı kart çıkardı. Penaltı bekledi siyah beyazlar. Kulübeden de tepki var Beşiktaş kulübesinden. Serbest vuruşu belirledi maçın hakemi. Pozisyon ekranlarınızda. Deniz sarı kart gördü. Arthur Masuaku, top direkten dışarıya gitti. Victor Hugo topla dribling halinde. Şimdi Juan. İsmail Köybaşı orta şansı. Baktı ceza alanı, yaptı ortasını. Romulo vurdu kafayı dışarıya. Juan. Juan hızlı. Fernandes'le mücadelesi. Victor Hugo sol tarafa gönderdi. Orada İsmail Köybaşı yaptı ortasını. Ceza alanına kafa vuruşu. Top dışarıya gitti. Romulo. Rafa Silva. Masuaku. Rashica'yı topla buluşturdu ters kanatta. Rashica geçti İsmail Köybaşı'nı. Şık hareketler. Rashica dışarıya.
Göztepe Nisan'da kullandı taç atışını. Doğan çevirdi. Victor Hugo top uzağında kaldı. Şimdi buluştu. Victor Hugo'nun pası. Uzaktan bir vuruş. Defansa da çarptı. Top dışarıya gitti Romulo. İkinci gole çok yaklaşıyor Göztepe. Juan ve Emirhan. Emirhan kafayı vurdu. Juan'ın önünde kaldı. Onun yerden pası. Romulo topla buluştu. Juan ceza alanında şut. Önce Ersin sonra direk. İşte yaşananlar. Ersin direk. 77. dakika Beşiktaş yedek oyuncular görüntüye geldi. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu, çizgi üzerine müdahale. Hakem elle oynamayı belirliyor. Penaltı noktasına doğru gidiyor. Beşiktaşlı futbolcular hakemin yanında, pozisyonu izliyoruz. Burada elle oynama. Hakem beyaz noktada. Atilla Karaoğlan'dan işaret geldi. Romulo kullanıyor penaltı vuruşunu. Romulo top ağlarda gol. 2-1. Göztepe Beşiktaş karşısında 79. dakikada skoru 2-1 yapıyor. İstanbul'da Beşiktaş karşısında. Top ve Ersin ayrı köşelerde. Skor 2-1 oluyor. Immobile de yine hazırlık yapıyordu. Beşiktaş topu sahibi Gedson Fernandes. Sekti top. Koray tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Şimdi Romulo hızlandı. Topu sahip oldu. Romulo ceza alanında gol pozisyonu. Romulo! 3-1. Dakika 81. Hat-trick yapıyor Romulo. Göztepe Beşiktaş karşısında 3-1 öne geçiyor. Sarı kırmızılı taraftarlar bu sevinci yaşıyor. İşte 3. gol. Burada top Romulo'nun önündeydi. Romulo ceza alanı girdi. Aşırtma bir vuruşla topu ağlarla buluşturuyor. Atilla Karaoğlan kenara geliyor. Oyuncu değişiklikleri gerçekleşecek. Yardımcının bayrağı havada, oyun devam etti. Şimdi Immobile'ye doğru. Immobile hızlı. Topla buluştu. Pasını verdi. Rafa Silva dışarıya atıyor. Net bir pozisyon Beşiktaş adına. Topu out'a gönderdi. Büyük bir şans yakaladı Beşiktaş. İşte Immobile. Rafa Silva bundan çok daha zorlarını atmış bir oyuncu futbol hayatında. Ama bu golü kaçırıyor.
Top kaybı Victor Hugo. Şimdi ceza alanında tehlike. Şut dışarıya. Taç atışını kullanıyor Beşiktaş'ta. Ceza alanına gönderdi. Kafayla uzaklaştırılan topu Amir müdahale etmek istedi Victor Hugo. Masuaku'yu geçti. Victor Hugo çok hızlı. Victor Hugo. Ters kanatta Kubilay top bekliyordu. Onu topla buluşturdu. Kubilay kanatsız kuş. Ceza alanında tehlike. Gol pozisyonu. Kafayla indirilen top. Şut ve gol. 4-1. Göztepe 4-1 yapıyor skoru. Göztepe yarı finale çıkıyor. Büyük sevinç sarı kırmızılarda. Farklı açılardan gol ekranlarınıza geliyor. Emerson'un golü. Skoru 4-1 yapıyor Göztepe. Bir uyarı geldi VAR odasından. Riva'daki VAR merkezinden. Elle oynama var mı yok mu? VAR merkezinde görevli izledi pozisyonu. Gol geçersiz. Golü iptal ediyor Atilla Karaoğlan. Topla çıkamadı o kalabalıktan. Son düdük geliyor. Göztepe yarı finalde. İzmir ekibi 49 yıl sonra adını yarı finale yazdırıyor. Beşiktaş'ı 3-1 mağlup ediyor İstanbul'da.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.